Hocam benim puanım büyük şehirlerdeki bilgisayar mühendisliği yetmiyor. Taşra'da bilgisayar mühendisliği okulursam kendimi geliştirebilir miyim yoksa mezuna kalmam? Hayır, kesinlikle yerleş. Bak mesela ben bugün Şırnak Üniversitesi ile beraber bulunduğum bir yapay zeka e, TÜBİTAK projesinde oradaki hocalarla beraber çalışıyorum. İnanılmaz derecede iyiler. Lütfen arkadaşlar bu taşra kelimesini bile çıkartın aklınızdan. Artık hepimiz e, artık mekansal anlamda şehirde değil bulutlarda yaşıyoruz. Bulut yani cloud diye tanımladığımız kısımda. Bakın ben bugün sizinle konuşuyorum ve bunu bu noktada değerlendiriyorum. Artık bütün e, iletişim, etkileşim ve e, özellikle de e, erişim çok arttı. O yüzden lütfen e, ayrım yapmayın. Özellikle de üniversitedeki hocaların bir kısmı İTÜ'den, ODTÜ'den olup üniversitelere gidiyor. O yüzden Boğaziçi'nden veya işte başka üniversitelerden. O yüzden sizden ricam lütfen ve lütfen, dediğim gibi biraz önce de bunu söylemiştim, tekrar ediyorum. E, küçük bir e, üniversitede olmak sizi bilakis tam tersi çok daha fazla ön plana çıkartabilir. O yüzden asıl olan sizin o üniversitedeki hocalarınız. O yüzden bazen hocalar büyük üniversitelerde e, bazen çok işleri olabilir, öğrenciyle ilgilenmiyor. Tam tersi bazen küçük üniversitede olanlar daha fazla ilgilenebiliyor. O yüzden de o ayrışımı yapmayın, moralinizi kesinlikle bozmayın ve size tavsiyelerimden biri, bir dakika bile kaybetmeyin. Eğer bir yere yerleşiyorsanız, hele böyle bilgisayar mühendisliği falan falan gibi bölümlerse başlayın. Çünkü her dakikamız, her saniyemiz, her saatimiz çok önemli.